Arkadaşlar merhaba. Öncelikle herkesin Ramazan bayramını kutlarım. Nice bayramlara ailenizle ve sevdiklerinizle beraber kavuşmanızı temenni ederim. Ramazan ayına girdiğimizde istediğiniz herhangi bir eğitimi almanız için hediye kupon kodu paylaşmıştım. Beyazhacker.com'daki herhangi bir eğitimi alabiliyordunuz. 641 arkadaşımız bundan yararlandı ve eğitimlerini aldılar. Şimdi bayram sebebiyle hem eğitimlerde hem de donanımlarda güzel bir fırsat var. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bunun için 3 farklı paket seçeneğimiz var. Birincisi Cep Kali ve Full Plus Plus USB 256'yı barındıran paket. Cep Kali sistemi telefon üzerinden Kali Linux sistemini kullanmanızı sağlayan bir cihaz. Telefona herhangi bir etkisi olmaz. Telefonunuz normal aktif olarak kalır. Bir uygulama üzerinden cihaza bağlanırsınız ve cihazdan Kali'ye erişim sağlamış olursunuz ve bu şekilde eğitimde gördüğünüz uygulamaları yapabilirsiniz. Diğer ürün Full Plus Plus USB 256. Bu kendi başına bir sistem. Bilgisayara takılıp BIOS'tan başlatıldığı zaman devreye giriyor. İçerisinde hem eğitimler var, platformdaki tüm eğitimler, hem de eğitimde kullanılan sistemler hazır olarak geliyor. Yani birden fazla bilgisayar kullanıyorsanız bu USB'li paketi alabilirsiniz. Ya da bilgisayarınıza herhangi bir şey kurmak istemiyorsanız da yine bu USB'li paket işinize yarayacaktır. Cep Kali ile birlikte stoklarla sınırlı olacak şekilde ikisinden vade farksız 3 taksit olarak yararlanabilirsiniz. Bir diğeri sadece Full Plus Plus USB 256'ını kapsayan paket. Burada dediğim gibi USB bilgisayara takıldıktan sonra aktif hale geliyor ve kullanılıyor. Hem eğitimler hem de eğitim sistemleri içerisinde. Sadece bunu almayı tercih edebilirsiniz veya bunlardan tamamen bağımsız olarak sadece eğitimleri de alabilirsiniz. Eğitim sınav bağlantısına geldiğiniz zaman platformdaki tüm eğitimleri içeren full eğitim paketini de yine alabilirsiniz. Eğitim detaylarını web sitemizden inceleyebilirsiniz. Her bir eğitimin konu başlıklarına kadar eğitim sayfalarında ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz, cevabını bu videoda bulamadığınız sorular için de hemen sağ alt taraftan WhatsApp'tan iletişime geçip merak ettiklerinizi de sorabilirsiniz. Eğitimler sıfırdan üst seviyelere kadar hazırlandı. Yani siber güvenlik alanında hiçbir bilginiz olmasa da eğitimlere başlayıp iyi bir noktaya gelebilirsiniz. Eğitimlerde full paket aldığınız zaman veya diğer USB'li paket ve cep kali sistemli olan paketi aldığınızda Güncellemelerden ve yeni eğitimlerden ücretsiz olarak yararlanırsınız. Bunun için ayrıca WhatsApp yardımlaşma grubumuz da var. Eğitimleri aldıktan sonra bu gruba da dahil oluyorsunuz ve eğitimde yaşadığınız herhangi bir sıkıntı olabilir ya da siber güvenlik alanında merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa ya da paylaşmak istediğiniz bir şey olursa yine WhatsApp grubumuzu kullanabileceksiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan Ramazan bayramınızı kutluyorum. Dediğim gibi merak ettiğiniz, cevabını bu videoda bulamadığınız soruları da WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.